Hepinize merhabalar arkadaşlar. Doğru Adres kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Akif. Bugün sizlerle birlikte tahta kalemlerimize mürekkep dolduracağız. Hadi sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, öncelikle ilk yapmamız gereken şey doldurulabilir tahta kalemlerimizi tekrar tekrar kullanmak istiyorsak herhangi bir kırtasiyeden veya internet ağından mürekkep satın almak. Ben üç farklı renkte tahta kalemi kullandığım için üç farklı renkte mürekkep satın aldım. Çeşitli marka ve fiyatlarda bu ürünü internet ve kırtasiyelerde kolaylıkla bulabilirsiniz ve ihtiyacınıza göre de farklı boyutlarda doldurma mürekkepleri de bulabilirsiniz. Benim aldığım doldurma mürekkepleri bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen size. Yakınlaştırıyorum. Kırmızı, mavi ve siyah şeklinde tahta kalemlerimizin ana renklerinden göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, şimdi yapmanız gereken şey ise tahta kalemlerimizin doldurulup doldurulmadığına dikkat etmeniz. Doldurulabilir tahta kalemlerin arka tarafında çevirdiğimiz zaman açılabilen bir kapak var. Benim mavi tahta kalemim doldurulabilir bir kalem ve arkasındaki kapağı da sıradan bir şekilde çeviriyoruz ve gayet kolayca çıkıyor. Şöyle de göstereyim size. Arkadaşlar şimdi bitmiş olan tahta kalemimizin doldurmadan önceki mürekkep halini size şöyle tahtamıza küçük bir çizgi atarak göstereyim. Ne kadar bitmiş olduğunu da görmüş olursunuz. Çok bir silik bir şekilde yapıyor, yani bitmiş. Doldurulmaya. Şimdi size siyah tahta kalemimi göstereyim. Bu siyah kalemimizin arkasında dışa doğru çevirdikçe açılan bir kapak yok. Tam tersine küçük bir pense yardımıyla kolayca çekip açabileceğiniz bir kapak var. Şöyle biraz daha yakınlaştırarak göstereyim onun içine. Farklı çeşitlerde olduğunu söylemiştim zaten. Bu arada kalemimizi bırakmadan önce hemen mürekkep testi yapalım. Bakalım nasıl yazıyormuş. Mavinin hemen altına yazacağım ki daha net anlaşılsın. Evet, siyah kalemimiz de oldukça bitmiş, görmüş olduğunuz gibi alttan çiziklerden. Bunu da bitmiş bir şekilde mavinin yanına koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada mürekkeplerimizi nereden dolduracağız konusuna gelecek olursak, kalemlerimizin içinde mürekkebin birikmiş olduğu küçük bir tüp var. Hatta ve hatta kapağınızı açtıktan sonra kalemlerinizi ters çevirip yere hafifçe vurunca bu tüp kolaylıkla çıkıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi kolayca çıktı. Bu arada arkadaşlar şu konu da çok önemli ki pek çok insan bunu yanlış yapıyor. O yüzden hata gözlemliyor. Arkadaşlar mürekkep tüpünüzü çıkardığınız şekilde kaleminize geri sokmanız gerekecek. O yüzden çıkardığınız yönü kaybetmenizi tavsiye ederim. Evet, bunu bu şekilde geri koyacağız. O yüzden yönünü kaybetmeyin. Evet, şimdi tahta kalemimizi bir kenara doğru bırakalım ve mavi mürekkebimizi açalım.
Kapağı çıkarırken dikkat edin arkadaşlar, çünkü hemen bulaşıyor. Gerçekten. Kapağını hemen kenara bırakıyorum. Şimdi ise mürekkebimizi kalemimizin içinden çıkan mürekkep tüpümüzün üzerine teker teker damlatacağız. Arkadaşlar öncelikle alttan beş damla ve daha sonra ise üstten on ila on beş arasında damla akıtabilirsiniz. Yönünü kaybetmeyin. Evet arkadaşlar, üst tarafımıza da geçebiliriz. Üst tarafımızdan da dediğim gibi on ila on beş arasında damla akıtabilirsiniz. Bu sizin için yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, doldurma aşamamız bittikten sonra elimizi hemen siliyoruz çünkü mürekkep içinde kaldı. Ama korkmayacak bir şey yok. Hemen bir peçete yardımıyla da çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ise mürekkep kutumuzun hemen ağzını kapatıyoruz. Mürekkep tüpümüzü hemen boş kalemimizin içine aynen çıkarttığımız şekilde geri sokuyoruz. Ki bu çok önemli. Ve daha sonrasında da kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar kapağımız biraz daha sıkı olsun diye çok hafif pense yardımıyla birazcık daha sıkıyorum. Arkadaşlar şimdi ben mavi tahta kalemimi hemen bir kenara bırakıyorum ki mürekkep tüpümüz iyice yeni mürekkebimize alışsın diye. Evet arkadaşlar, şimdi de aynı şekilde siyahımızı da yere vurarak birkaç kez vuracağız burada. Çıkıyor. Kolaylıkla çıktığını söylemiştim zaten. Ve bunun da aynı şekilde yönünü kaybetmiyoruz. Bu tüm kalemler için çok önemli. Evet, şimdi hemen siyah mürekkebimizin kapağını açıyoruz. Kapağı hemen bir kenara bırakalım. Evet, şimdi mürekkep tüpümüzün hemen üst kısmına beş veya on damla ihtiyacımıza göre döküyoruz. Evet, ben hemen beş damlamı akıttım ve daha sonra da hemen öbür tarafını çevirip buraya da on ile on beş arasında damla akıtabilirsiniz. İhtiyacınıza göre değişir. Evet, şimdi mürekkebimizi doldurduk ve hemen içi boş tahta kalemimizin içine atıyoruz ve ardından da kapağını kapatacağız. Onu da tıpkı mavi kalemimiz gibi mürekkebine alışması için kenara bırakacağız ve birazcık bekleyeceğiz. Evet, mürekkebimizin kapağını kapatıyoruz ve daha sonra da mürekkep bulaşan elimizi siliyoruz. Tabi size bulaştıysa. Evet arkadaşlar, kısa bir müddet bekledikten sonra tahta kalemlerimizi yeni doldurulmuş halini yeniden test etmeye, önceki ve sonraki halini bu sayede daha iyi görmeniz adına küçük çizgiler atarak size göstereceğiz.
Evet, şu anda mavi kalemimiz görmüş olduğunuz gibi sanki kutusundan yeni çıkarılmış gibi harika bir şekilde yazıyor. Evet, bakın bu sayede eski izlerin üzerine yeni bir iz daha attığımızda aradaki farkı daha iyi bir şekilde görmüş olursunuz. Değişim de böyle işte. Ve bu da sizin mürekkebinizi tahta kaleminize başarılı bir şekilde aktardığınızın ifadesidir. Görmüş olduğunuz gibi operasyonumuz yine başarılı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda size mürekkep doldurmayı göstermiştim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bana ve kanalıma destek olmak için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.